Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Ve vavul cem'i. <clears throat> Konumuz vav arkadaşlar. Bu vavlardan birisi de nedir? Vavul cem'idir. Ey ne demek? Esthani minel vaveyni, iki vav'dan bir ikincisi el müntesibi ma ba'dehuma, yani kendisinden sonraki gelen kelime, mensup olan kelime <clears throat> kendisinden sonraki gelen mensup kelimenin, yani mensup olan kelimeye daha doğrusu dahil olan iki vav'dan ikincisi vavul cem'i, iki nedir? Vavu cem'dir. O vav ki eddâhiletu alel mudari'i el mensubi, mensup olan muzariye dahil oluyor. Peki niye? Daha doğrusu yani şöyle deseydik daha iyi olurdu belki. Vavul cem'i, o vav ki eddâhiletu alel mudari'i, muzariye dahil oluyor. El mensubi dememiz yani zaten vav'dan sonra gelen fiil muzari mensup oluyor. Yani değil ki o fiil muzari mensuptu, vav ondan sonra dahil oldu yani. Oldu mu Ahmet?
Bir daha alabilir miyim Seydam son dediğinizi?
Sanki burada burada sanki o fiil muzari mensuptu, vav ondan sonra dahil oldu da o vav onu. Ahmet, ses geliyor mu sana dışarıdan?
Yok Seydam, dışarıdan bir ses gelmiyor.
Biraz sokaktan bir ses geliyor da. Burada yani vavul cem'i dedik. Eddâhiletu alel mudari'i. <clears throat> Muzariye dahildir. Değil mi?
Evet Seydam.
Ama sanki mensup olan fiil muzariye dahil olmuş. Öyle anlaşılıyor ibareden.
Evet Seydam.
Zaten geride demiştik yani kendisinden sonra mensup e, o fiil muzari ne olur? Mensup olur. Niçin mensup olur? لِعَطْفِهِ عَلَى ismin sarihin ev gayrihi. Ya sarih bir isme atfedildiği için veya başka bir şeye, yani müevvel olabilir burada. Oraya atfedildiğinden dolayı o ismi ne yapıyoruz? Mensup okuyoruz.
Yapıyoruz. Belli Seydam.
Fel evvelu nahvuhu, birinci örnek şudur. Ve lubsu abaetin, böyle aba yani yünden, kalın kumaştan elbiseleri giymek ne olduğu halde ve tekarra ayni, ama böyle mutlu olduğum halde Gözlerimde sevinçli olduğum böyle <clears throat> değil mi? Yani göz, kişinin böyle mutlu olduğu bazen nereden anlaşılır?
Evet.
Gözlerinden anlaşılır. Yani gözlerinden böyle ışık saçan, ışık, ışık saçtığı halde böyle böyle kalın yünden veyahut da farklı bir kumaştan yapılan elbiseyi giymek ahabbu ileyye min lubsü şufuf, böyle mutlu olmayıp e, mahzun olup da böyle şeffaf ipekten, atlastan kumaşları giymek bana daha sevimli geliyor demiş bu şaire hanımefendi.
Evet. Evet. Ve ente karra Seydam.
Ve en tekarra aynı. Tabii orada orayı mensup okuyoruz. Niye? Çünkü bu atfedildiği için o e, burada müfret bir isimdir.
Lübsüye.
Müfretten maksat yani cümle değil yani. Onu da müfret yapabilmemiz için orada en takdir ediyoruz. Kema merre kariben. Bu daha önce geçti. Vel ma'na, mana şudur. El cem'u beyne hâzeynil vasfeyni, yani şu iki vasfı cem etmek ahabbu ileyye, bana daha sevimlidir. Ve lihâzâ summiye vavel cem'i. Bundan dolayı buna ne denildi? Vavu cemi denildi. Ve keze fil bevâki, gerile başka örneklerde de durum aynıdır. Ve thâni meşrutun bi hadil emreyn. İkincisi ise şu iki şeyden bir tanesi olması lazım. Eşare ileyhi bi kavlihi ale sebili tevsifi, bir vasfederekten ona şöyle işaret etti. El mesbuki bi nefyin ev talebin. O vav ki önce ne geçmiştir? Onun ön, önünde nefi edatı geçmiştir veya da talep geçmiştir. Ve misalul mesbuki bin nefyi, e, evvelinde nefi geçen örneğe <clears throat> bir misal verelim. Nahu kavlihi Teala, Allah-u Teala Hazretleri'nin kavlinde olduğu gibi وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. Burada geride menfi olarak geçmiştir. Ve ya'leme'deki o fiil muzarinin mensup okunması konumuz. Vav'dan sonra gelen fiil muzari mensup okuyoruz. Ve misalul mesbuki bit talebi, evvelinde talep geçen örneğe e, konuya <clears throat> yani misal verecek olursak nahvu kavli Ebil Esved, Ebu Esved'in sözü şairin, la tenha an hulukin, yani bir takım ahlaklardan men edip de ve te'ti mislehu, yani aynısını sen yapıyorsun, insanlara da yapmayın diyorsun, böyle yapma. Bu arun aleyke, bu ayıptır üzerine. İze faalte, yaparsan, arun da azimun ama, yani öyle yaparsan çok büyük bir ayıp işlemiş olursun. Sen diyelim ki sigara içiyorsun, başkalarına da içme diyorsun. Halbuki önce senin bırakman lazım.
Evet selam. Selam buradaki azimu mu azimun mu? Yani burada dapt hatası var değil mi?
Yok, o şiirden dolayı, vezinden dolayı mesela mislehu azimu, o veznin sonundaki diğer
Hı hı. Tamam selam. Darurat işiyor.
kelimelerden kaynaklanıyor. Ve te'tiye bizim konumuz la tenha ve te'tiye mislehu orası.
Beli selam. Ente etiye.
Vel el mana la tecma beynen nehyi ani'ş-şey'i vel ityani bimislihi. Yani bir şeyden men ediyorsun ama aynısını kendin yapıyorsun.
Beli
Böyle yapma diyor. Vel hakku, hak olan enne hâzihil vâve vâvul atfi. Hak olan bu nedir? Atıf vavudur. Lienne fihi manel cem'i. Çünkü burada ne vardır? Atıf vavunda da cem manası vardır. Kemesiyeti inşallahu teala, Allah-u Teala Hazretleri müsaade ederse gelecek. Vel kufiyyune, Kufeleri gelince yusemmune hâzihil vâve vâve sarfi. Kufeler buna vavu sarf diyorlar. Li sarfihi an i'rabil ma'tufi aleyhi. Çünkü o ma'tuf aleyhin i'rabını buna ne yapıyor? Çeviriyor.
Evet.
Ee, ona vavu sarf diyorlar. Ve enne lene vaveyni. Bizim için iki tane vav daha var. Yencerru ma ba'dehuma ve mabadleri nedir? Mecrurdur. Mabadleri merfu olanları gördük. Mabadleri mensup olanları gördük. Şimdi de mabadleri mecrurdur.
Mecrur.
Ve huma vavul kasemi. Nedir o? Birincisi kasem vavudur.
Kasem vardır.
Ve tilkel vavu la tedhulu illa ala muzharin. Bu ancak zahir isme dahil olur. Zamire dahil olmaz. Ve la teteallaku illa bi mahzufin. Ve mahzuf olan bir şeye taalluk eder. Nahvu vel Kur'anil hakim derken. Fe in teletha vavun uhra, ondan sonra bir vav daha gelirse, nahvu şurada olduğu gibi estağfirullah ve tini ve zeytuni derken fethaniyetu vavul atfi. Birincisi e,
Kasem.
Nedir? Kasem vavudur. İkincisi ise atıf vavudur.
İkincisi atıf.
Ve illa lehtace kullun ila cevabin. Eğer öyle olmazsa o zaman her birisine ayrı bir cevap gelmesi gerekir.
Selam o zaman özür dilerim. üç dört de o şekilde. Yani Bismillah ve tini ve zeytun ve turusin ve hâzel beledil min.
Evet.
Cevap lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Değil mi Selam?
Aynen.
Tamam.
Ve thani minel vaveyni el muncerri ma ba'dehuma. Mabatlerin mecrur olan ikinci vav'dan ikincisi vavu rubbe. Rubbe vavudur. E kavlihi şairin sözünde olduğu gibi ve beldetin leyse biha enisu ve beldetin yani rubbe beldetin nice beldeler vardır ki leyse biha fiha enisu yani kendisiyle ünsiyet kuracak bir şey yoktur. Yani beldeler harap olmuş.
Evet.
İllel ya'afiru ve illel isu ancak böyle yaban sığırının yavruları veyahut da yaban işte ceylan yavruları yani yabani hayvanların yavruları falan ancak onlarla karşılaşmanız mümkündür. Başka da ehil olan, ehli olan değil mi? Hayvanlarla veyahut da insanlarla karşılaşmanız mümkün değil.
Evet.
El vavu bi mana rubbe, buradaki vav rubbe manasındadır. Ve beldetin mecrurun bihi, onunla mecrurdur. Vel ya'afiru, ya'fir cem'u e, ya'fur, yu'fur demiş ama ve huve veledul bakari el vahşiyyi, yabani sığır, yaban sığırının veledi. Vel isu cem'ul a'yes ve huve el iblu el ebyadu, beyaz deve. Ve kavluhu el ya'afiru, ya'afir kelimesi, oraya bir tane ya eksik konulmuş galiba. Ya'afir, bu bedelun min ismi leyse ve huve enis. Enisten nedir? Bedeldir.
Evet.
Valem enne tilkel vave la tedhulu illa ala münekkerin. Bu vav nekriye dahil olur. Ve la teteallaku illa bi muahharin ve mutaallakı muahhardır. Ve sahihu enneha vavul atfi. Sahih olan görüş bu da atıf vavudur. Ve ennel cerre bi rubbe el mahzufi. Neyle mecrur oldu peki? Mahzuf rubbe vardı orada. Hilafen e, evet. Hilafen lil kufiyyin vel müberridi minha. Orada lil olsaydı daha güzel olurdu.
Ben Selam.
E, onlar muhalefet etmişler. Ve hüccetuhum iftitahul kasaidi biha, yani kasideler bununla başlıyor. Ke kavli rü'be, E, Rubbe'nin şiirinde olduğu gibi o da vav'la başlamıştır ve mecrur okumuştur. Ve katimil a'maki havil muhtarakan demiştir. <clears throat> Oldu mu şey Ahmet?
Evet Seydam. Burayı, bu beyti şeyini bilmiyorum Seydam. Bulamadım.
Daha önce geçmedi değil mi bu beyit Ahmet? Geçti mi?
Yok. Yok Seydam. İlk defa.
Bir ne diyor aşağıda? Bir bakalım. Müştebihil a'lami lemma'il hafakan. Müştebihil a'lam yani şair kendi maharetinden, cesaretinden dem vuruyor. Diyor ben diyor böyle nice çölleri tek başına aşmış bir insanım diyor. Tamam Ahmet?
Evet Seydam.
Müştebihil a'lam böyle alametleri birbirine benzeyen, lemma'il hafakan böyle lemma'il hafakan, hafak ne o? Lemma'il hafak değil mi?
Evet Seydam.
Böyle tarafları keskin böyle. Ee, evet yukarı çık Ahmet. Evet. Ve katimil a'maki havil muhtarakan. Yani böyle yolları havi, boş. Katimil a'mak böyle yol, yani böyle dağları böyle yani uz, uz, uzak böyle toz, duman, böyle karanlık. Yani maksa ne diyor? Ne demek istiyor? Yani öyle yollardan geçtim ki ıssız ve ıssız bucaksız artı böyle uzaktan böyle o gözün en son gördüğü noktalar böyle biraz karanlık, tozlu, bulutlu böyle uzaktan manzarası böyle korkunç olan yollardan ne yapmış Ahmet?
Geçtim.
Tek başıma
Ge- geçtim Seydam.
yolculuk etmişim. Ve ucibu ve ucibe bi takdiril atfi ala şeyin fi nefsil mütekellimi, yani ve katimil a'mak, yani olabilir ki mütekellimin zihninde bir şey vardı. Oraya ne yaptı? Bunu atfetti. Ve yuvaddihu kevneha atifeten, atife olduğunu ne yapıyor? Tavdih ediyor. Enne vavel atfi la tedhulu aleyha, değil mi? Enne vavel atfi, çünkü atıf olan vav la tedhulu aleyha, o rubbe vav'un üzerine ne olmaz?
Evet.
Dahil olmaz. Kedhuliha ala vavil kasemi. Kâle şairu ve vallahi.
Ve vallahi yani la tedhulu aleyha kedhuliha ala vavul kasemi. Yani burada vav vav kasemin üzerine dahil oluyor ama vav vav rubben üzerine ne olmuyor? Dahil olmuyor.
Olmuyor.
Ee, o da ifade ediyor ki demek ki bu mütekellimin zihin dünyasında bir şeyler vardı. Oraya ne yaptı? Bu şiiri atfederekten devam etti.
Evet Seydim.
Ve enne lena vaven yekunu ma ba'daha ala hasebi ma qablaha. Bir de yine bizim için bir vav vardır ki ma ba'di ma kabli gibidir. Minel yarabi. İn ref'an feref'un ev nasben fenasbun ev cerren fecerrun. Yani ma kablindeki i'rab neyse ma ba'dindeki de odur. Ve illa fela, eğer i'rabı yoksa onun da i'rabı yoktur. Kel cümletilleti la mahalle leha minel i'rabi. Ve hiye ey el vavu el kainu ma ba'daha ala hasabi ma kablaha vavul atfi. Bu da nedir? Atıf
Vav'dır.
vav. E, hepsi atıf vavuysa kardeşim siz bize niye bu kadar vavumuz var diye bizi ne yaptınız Ahmet?
Evet Seydim.
Korkuttunuz diye adama ne yaparlar? E sormasak şimdi ayıp olmaz mı Ahmet?
Evet Seydim.
Sorsak da diyecekler ki ya niye soruyorsun Mustanif'e? Sormasak niye sormuyorsun? Yani ne desen Ahmet ortada kalıyor. Ve manaha, bunun manası mutlakul cem'i değil mi? Bu vav'un manası mutlak cemiyet ifade eder. Feta'atifu eşşey'e ala musahibihi, bir şeyi onun arkadaşının yani beraber olduğu şey üzerine atfediyorsun. Nahvu feenceynahu ve ashabes sefineti, onu ve gemideki gemi gemiyle beraber olanları kurtardık. Ve ala sabikihi, <clears throat> yani geçmişe de atfedilebilir. Ve lekad erselna Nuhan ve İbrahim'e. Ve lekad erselna Nuhan ve İbrahim'en, değil mi? Nuh'u da gönderdik. İbrahim'i de
Gönderdim.
gönderdik. Yani burada gerideki e, İbrahim Aleyhisselam bir önceki Nuh Aleyhisselam üzerine ne yapılmıştır? Vav'la atfedilmiştir.
Atfedildi. Evet.
Ve ala lahikihi, yani veyahut da kendisine lahik olan şey üzerine de atfedilir. Nahu kezalike yuhyi ileyke ve ilellezine min kablike. Yani sana Aynı şekilde vahyediyor. Bir de senden öncekilere de ne yapıyordu? Allah-u Teala Hazretleri vahiy.
Ediyoruz.
فَعَلَى هَذَا اِذَا قِيلَ قَامَ زَيْدٌ وَعَمْرٌ denilirse, eğer herhangi bir karine yoksa ihtemele selâsete ma'anin, üç manaya da ihtimali vardır. Kâle İbn Malik, İbn Malik Hazretleri böyle demiş. Ve kevnuha lil ma'iyyeti racihun, ama beraberlik ifade etmesi daha tercih edilir. Ve lit tertibi kesirun. Aynı zamanda tertip manasını ifade eder mi etmez mi? Çoğu yerlerde bakıyoruz ki tertibi de ifade ediyor. Ve li aksihi qalilun. Ama tam tersi için olması ise azdır. Ama yine de var. Ve cuzu en yekune beyne mutaatifeyha tekarubun ve terahin. Yani vav'la bir şeyi bir şeye atfettiğin zaman e, birbirine yakın da olabilirler, birbirinden uzak da olabilirler.
Olabilir.
Nahvu inna radduhu ileyki ve ca'iluhu minel murselin. Yani çocuğu hemen Hazreti Musa'nın annesine Allah-u Teala Hazretleri vahyetti. Dedi, korktuğun zaman çocuğu bir e, sandık gibi bir şey yap, onu nehre bırak. Radduhu ileyke, biz onu sana döndüreceğiz tekrar ama ileride kırk yaşına gelince de ne yapacağız onu? Peygamber.
Yapacağız.
Fe inne rad fe inne redde buayde ilqaihi fil yemmi. Yani işte denize bıraktıktan sonra hemen bir müddet sonra tekrar Allah-u Teala Hazretleri çocuğu tekrar annesiyle buluşturdu. Ama vel irsale ala ra'si erba'ine seneten. Ama onu peygamber kılması ise ta kırk senenin başında gerçekleşti.
Ben Sayın.
Oldu mu Ahmet?